İlk kadın general benim. iki bin yirmi iki yılında oldum. Güçlü aileyi, güçlü toplumu, güçlü Türkiye'yi oluşturacağını, e, hedefini, farkındalığını yaratarak uygulaması.
Ya ben mi yaptım?
Gamer'de.
Gamer'de yaptık bir haber de ilkini ben mi yaptım onu hatırlamıyorum.
Evet, Gamer'deki elektronik izleme merkezi. iki bin on dört yılında Jandarma Genel Komutanlığı Asayiş Başkanlığı bünyesinde Aile İçi Şiddetle Mücadele ve Çocuk Şube Müdürü olarak görevime başladım. Bu görevdeki çalışmalarımızın en önemli amacı kadınlarımızın şiddete maruz kalmamalarına ve çocuklarımızın suça sürüklenmemelerine yönelik önleyici çalışmalar yürütmek. Bu kapsamda sorumluluk bölgesinde meydana gelen olaylarda jandarma karakollarında yürütülmesi gereken iş ve işlemler konusunda personelimize eğitim vermek ve onlara destek olmaktı. Görev alanımızdaki konular çok taraflı ve bütüncül yaklaşım gerektiren konulardı. Bu doğrultuda Jandarma Genel Komutanlığı olarak özellikle kadın subay ve astsubaylarımızın istihdam edildiği birimler kurduk. Kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda İçişleri Bakanlığı bünyesinde kurulan Elektronik İzleme Merkezi faaliyetlerinin yaygınlaştırılması, şiddete maruz kalan veya kalma ihtimali bulunan kadınlarımızın en kısa sürede kolluk birimlerine ulaşması amacıyla yine İçişleri Bakanlığı tarafından yürürlüğe konulan ve kısa adı KADES olan Kadın Acil Destek Uygulaması'nın kadın vatandaşlarımıza tanıtılmasına yönelik bilgilendirme faaliyetleri yürüttük. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koordinesinde hazırlanan Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele dördüncü Ulusal Eylem Planı ve yıllık faaliyet planları doğrultusunda Jandarma Teşkilatı olarak daima vatandaşımızın yanında, yakınında ve yardımında olmaya devam ediyoruz. Kadın personelimizi o şekilde yaptım. Burada tabii Türkiye'nin ilk kadın generali olarak büyük görev ve sorumluluklar üstlenmiş olduğunun farkındayım. Bunun gurur ve mutluluğunu yaşıyorum. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu tarihi görev ve sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirmeye çalışacağım.
Demişti.
Evet.
O da bana denk geldi. İlk röportaj da bana denk geldi.
Evet. Öncelikle jandarma ailesinin bir ferdi olmaktan büyük bir gurur ve mutluluk duyuyorum. Jandarma Genel Komutanlığı olarak kadın personel istihdamını önemsiyoruz. Bu kapsamda genç kız kardeşlerimizi subay ve astsubaylar olarak aramızda görmekten duyacağımız memnuniyeti ifade etmek isterim. Onların ülkemizin dört bir yanında vatandaşlarımızın hizmetinde görev almak üzere jandarma ailesine katılmalarını bekliyoruz. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında güçlü kadının güçlü aileyi, güçlü ailenin güçlü toplumu, güçlü toplumun güçlü Türkiye'yi oluşturacağını hatırlatarak tüm kadınlarımızın ve jandarma teşkilatındaki kadın personelimizin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Tabii tabii.